Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak 39.000 dolar civarında seyrediyor. On-chain verileri konuşalım, teknik duruma bakalım, global gelişmelerin piyasalar üzerinde olan etkisini tartışalım istiyorum. Hemen teknik durumla başlamam gerekirse Bitcoin bulunduğu bölgede 40.000 dolar desteğini aşağı doğru kırdıktan sonra alt desteği henüz denemiş değil. Burada alt destek bölgesi aynı zamanda değerlendirilebilir alan olarak nitelendirdiğim bölge 34-35 bin dolar bandına tekabül ediyor. 40-41 bin bandı eskiden destek konumundaydı. Aşağı yönlü kırılmasıyla beraber her zaman olduğu gibi şimdi de direnç konumuna geçmiş durumda. 40 bin dolar, 40-41 bin dolar bandı genel olarak Bitcoin'de kar satışlarının gerçekleşebileceği alandır. Bu bölgeden red yemesini şahsen ilk etapta beklerim. İlk etaptan kastım şu: yukarı yönlü hareketini devam ettirecekse dahi o bölgede ilk etapta kar satışları gelmesini beklerim. 40 bin dolar, 41 bin dolar kabaca üzerinde kapatma yapmamız halinde ise Bitcoin'de tekrardan kısa vadeli de olsa yukarı yönlü hareketlerin başlayabileceğini konuşuruz. Benim şahsen beklentim şu yönde: Bitcoin'in burada hareketi maksimum 40-41 bin bandına doğru tamamlanır. Oradan red yer tekrar aşağılara doğru gelir diye düşünüyorum. Bu böyle bir bölgedeyken, tamamen boşluk olarak nitelendirdiğimiz bir bölgedeyken 34-35 bin desteğini denemesini şahsen beklerim. Savaş nedeniyle olur, FED nedeniyle olur, fark etmez. Teknik olarak 34-35 bin bandının denenmesini şahsen bekliyorum. Bu beklentim tabii ki sekteye de uğrayabilir. Bitcoin 40-41 bin bandı üzerinde günlük bazda kapatmalar yapmaya başlarsa, teknik olarak hacim ve RSI da bunu desteklerse bu beklentim sekteye uğrar. Bitcoin destek alanını denemeden yukarı yönlü hareketini başlattı. Artık bundan sonra önümüzdeki dirençler ve destekler bunlardır diye revize edip yolumuza devam ederiz. Ama bulunduğumuz bölgede alt destek bandının denenmesi şahsen beklentilerim dahilinde. Tabii ki bunu destekleyen global veriler var. Bunu destekleyen on-chain veriler var. İşin global tarafında işler zaten karışık biliyorsunuz. Burada Rusya-Ukrayna krizi devam ediyor. Dün ABD Başkanı Joe Biden yaptığı açıklamalarda Rusya'ya uygulanacak yaptırımlardan bahsetti. Bazı seçkin Rus ailelerine uygulanacak yaptırımlardan, aynı zamanda Rusya'nın Batı'yla olan finansal ilişkilerine uygulanacak blokeleri aktardı. İlk etapta tabii ki beklentilerin dışında kalan yaptırımlar oldu. Herkes Biden tarafından daha sert yaptırımlar bekliyordu. Piyasalar da buna konsantreydi. Hatta piyasalar bunu fiyatlıyordu. Dün Biden'ın yaptığı açıklamalar sonrasında Piyasalarda bu yüzden yönünü biraz daha yukarıya çevirdi diyebilirim. Yani temel ve tekniği harmanlayarak takip ediyoruz. 34 bin dolarda değerlendirmeler yaptım. O değerlendirmeleri tutmaya devam ediyorum. Bitcoin 40 bin desteğinin altında kaldığında bile bu değerlendirmelerimi bozmadım. Nedeni de şu: ben bunları orta uzun vade tutmayı planlıyorum. Şu anda bozmak gibi bir niyetim yok. Bunlar benim kısa vadeli trade'lerim değil. Yine 34 bin desteği denenirse yine değerlendirme yapmak isterim. Hatta 34 bin desteği aşağı yönlü kırılırsa 30 bin desteğinden de değerlendirme yapmak isterim. Bunların hepsini de orta ve uzun vade tutmayı planlarım. Şahsen benim planlarım, benim stratejim bu yönde ilerleyecektir. Tabii ki biraz da on-chain verilere bakmak istiyorum. Uzun süredir global gelişmeler çok yoğun olduğu için on-chain verileri biraz arka plana attık. Eskiden yaptığım videolarda bazı modellerden çok sık bahsediyordum. Eski takipçilerim gayet iyi biliyorlar. Mesela Puell Multiple modelinden bahsetmek istiyorum kısaca. Burada Puell Multiple modelinde aslında günlük olarak çıkarılan Bitcoin miktarının yıllık olarak ortalama çıkarılan Bitcoin miktarına olan oranı elde ediliyor. Zaten şu an gördüğünüz grafikte hem fiyatı hem de Puell Multiple modelinin gerektirdiği veriyi görüyorsunuz. Bu indikatör, bu model daha doğrusu tarihe baktığımızda 0.4 altında kaldığında dip sinyali oluşturmuş, 6 üzerine attığındaysa tepe sinyali oluşturmuş. Yani kabaca söylemem gerekirse 0.4 altında al, 6 üzerinde ise sat sinyali oluşturduğunu söyleyebilirim. Hatta Bitcoin'in yakın tarihte 29 binleri ilk denediği dönemde de indikatör 0.46 dediğimiz yeşil bölgeye doğru iniş sağlamış. Oradan yukarı doğru tepki almış. Önceki dönemlerde ayı sezonlarında yine dip bölgelerdeyken bu modelde de aşağı yönlü iğneler görmüşüz. 0.4 bandını denediğini görmüşüz. Ve şu anki durumda Bitcoin'de düşüş trendi devam etse de bu modelde hala 0.4 altına inmiş değil. Yani dip sinyali oluşturmuş değil. Bu sinyal oluşmadan ben 34 binlerde mesela alım yaptım. Çünkü o bölgeleri güçlü bir destek alanı olarak görüyordum. Şimdi bu sinyalin tekrar 34 bin bandı denenirse, belki 30 binler denenirse tekrardan oluşabileceğini düşünüyorum. O yüzden radarımı aldım. Sizlerle de paylaşacağım. İncelememiz gereken, analizlerimize dahil etmemiz gereken bir model olduğunu düşünüyorum. Burada da yeşil bölgeye doğru iniş yaptığımızda uzun vadeli olarak çok çok daha güvenli yatırım bölgesinde olduğumuzu anlarız. Şu anda da zaten yakınız. Risk almak istemeyen, ya buradan dönerse ya işte kaçırırsam diyenler artık kendi risk iştahlarına göre stratejilerini belirleyip tabii ki portföylerini oluşturabilirler. Ama tarihe baktığımızda burada bu bölgenin, yeşil bölgenin de önem arz ettiğini görebiliyoruz. Paylaşmak istediğim bir başka on-chain veri de kısa vadeci yatırımcıların Aldıkları kar oranı. Yani kısa vadeciler hangi karlılıkla ellerindeki Bitcoin'leri satıyorlar veya tutuyorlar. Bunu gösteren bir veri. Yine geçmiş dönemlere baktığımızda Bitcoin'in düşüş sergilediği dönemlerde bu verinin aşağı yönlü iğneler attığını görüyoruz. Yine Bitcoin 29 binleri denediğinde kısa vadecilerin burada panik satışı gerçekleştirdiğini, o dönemde hatta orta ve uzun vadecilerin de alım yapmaya başladığını anlayabiliyoruz bundan. Şu anda yine kısa vadeciler hala çok zararda değil. Burada bir altına indiğimizde artık biraz daha güvenli bölgeye iniyoruz. Ama aşağı yönlü iğneler atılmaya başladığında işte o alanlar değerlendirilebilir konuma geliyor. Yine son fiyat hareketlerinde sert düşüşler olsa da Bitcoin 46 binlerden 36 binlere doğru gelse de kısa vadecilerin hala zararda satış yapmadığını görüyoruz. Ki bu da on-chain tarafında izlenmesi gereken bir veri. Mesela Puell Multiple'la bu indikatör ikisi paralel olarak aşağı yönlü iğneler atarsa o bölgeler ideal değerlendirilebilir alanlar olacaktır. Hatta teknik analizi de bu işin içerisine kattığımızda 34 ve 30 bin bantlarının da bu bölgelere tekabül edeceğini söyleyebilirim. Tabii ki garanti olarak kesin oraları göreceğiz, oralara gideceğiz demek zor. Bunu söylemek hatta direkt imkansız. Ama analizlere dahil edilmesi gereken, uzun vade yatırım yapacakların izlemesi gereken modeller olduğunu da hatırlatmak isterim. Şimdi biraz da global verilere bakalım. Mesela US 500 endeksinde de burada destek alanı iki kez denendi. Milimetrik olarak denendi. Hatta 4263 bandının destek konumunda olduğunu söylemiştim. 4 saatlik bazda iki kez burada denendiğini görüyoruz. Buradan da yukarı yönlü bir reaksiyon geldi. Bu reaksiyon da zaten Biden'ın açıklamalar yaptığı saatlere denk geldi. Yine durumlar aynı. Fed tarafından gelecek olan faiz hamleleri var. Bu faiz hamlelerinin yabana atılmaması gerekiyor. O faiz hamlelerinin geldiği dönemde bu destek alanlarının tekrar denenmesi, hatta bunların aşağı yönlü kırılması bile mümkün. O yüzden 4260 bandı takip edilmeli. Bu bölge US 500 yani S&P endeksi için önemli bir destek alanı. Teknik modellere bakarsak tabi burada bir ikili dip formasyonunun da oluşması mümkün. Böyle bir durum oluşursa bu Bitcoin'e de yarar. Bitcoin'de de yukarı yönlü hareketler görmeye başlarız. 40-41 bin direncinin yukarı doğru kırıldığını görmeye başlarız. O yüzden takip etmemiz gereken önemli endekslerden birisi. Destek alanı 4263 bandına denk geliyor. Aşağı yönlü kırılırsa 3970-4000 bandı bir sonraki destek alanları olacaktır. DXY tarafında da yine kriz nedenli yukarı yönlü minik hareketler geldi fakat konsolidasyonu devam ettiriyor. Burada çok güncellenecek bir durum yok. Yine yukarı yönlü hareketin devamlılığını bekliyorum ben. Şimdilik konsolidasyon devam ediyor. Kısa bir süre içerisinde burada 97 bandının yukarı doğru kırılması hala beklentilerim dahilinde.
Bir de son olarak tabii ki altına bakalım. Altın tarafında da burada 1900'lü seviyelere doğru bir atak geldi. 1917 bandının direnç alanı olduğunu anlattım. 1914 bandından geri geldi. Bu bölge yine direnç konumunda, zaten buraya gittiğinde 4 saatlik bazda bir RSI uyumsuzluğu oluştuğunu da gördük. Yani burada kısa vadede altın trade edenlerin bakması gereken bir şey, altın ne kadar kısa vadeli trade edilmeyecek bir ürün olsa da yine burada altın için 1920 dolar direnç konumunda. Bu bölge eğer aşağı yukarı yönlü daha doğrusu kırılırsa altında 2000'lere doğru bir hareket gelmesini beklerim. Destek bölgesi ise artık 1820'li 1830'lu alanlara denk geliyor. Böyle takip ediyorum ben de altını. Elimde tutmaya da tabii ki devam ediyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.